Ali ile Zeynep konuşuyorlarmış.
Niye?
Besu saçmalama, ne bileyim niye konuşuyor, iki tane ruh hastası çocuk konuşuyormuş yani. Sen arkadaşlarınla konuşmuyor musun? Tamam bunlar manyakmış konuşuyormuş, tamam bunlar. Bu iki ruh hastası Ali ile iğrenç Zeynep konuşuyorlar, tamam.
Ne konuşuyorlar?
Bir an onu anlatıyorum zaten.
When the sunshine we shine together, told you I'll be here forever.
Nào trong sương ngắm em thật lâu, con tim anh yếu mềm đắm say từ phút đó từng giây trôi.
Girl, I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam mı? Benim de mahallem burası ya, ne var ya? Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar bir lira diye bağırdı, yine aklıma geldi. Ya acelem var, infaz var, kes bir git ya hadi ya. Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım? İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz. Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı. Ya, ya Faruk ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına. Ha, ben de şeytana anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi. Ya Faruk kaşıma bak, geri bas lan, geri bas lan. Gel. Gençliğinle oynama lan, damlama. Ağzını yüzünü kırarım bak, ha, geri, geri bas. Ha, Rümeysa yengenin kapısında yalvarırken böyle değildi ama. Lan biz delikanlı adamız lan, bir duruşumuz var lan bizim. Ne yalvarması lan? Rümeysa seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel.
Ya sus, ya sus be.
Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun.
Ya
Bir kere olsun sesini duyayım ne olursun.
Ya erkek sen bekle orada, polisi çağırıyorum, bekle.
Rümeysa. Anne erkeği kardeşim ya, ben gideyim de Barbie giydirmece oynayayım bak.
Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al.
Beyler kız çağırdım ben. Geliyor. Aynen kız çağırdım geliyor. Yengenize bir saygınız olsun ya, toparlan hadi. Gel hayatım gel gel. Dur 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 dur.
Hanımefendiler gelmiyor mu?
Kız arkadaşını bizimle tanıştırmayacak mısın Murat? Toparlanın dedim kuşanmışsınız hayvan herifler. Ben şortlayım.
İlaçlarınız pahalı.
Ne kadar?
Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor.
Alo. Ha, iki dürüm alacağız abi. bin üç yüz yirmi dört sokak, Çayırbaşı Mahallesi, Şemsi Apartmanı, kat üç, daire dokuz, Muratpaşa, Antalya. Ne başka? Ülke Türkiye, Samanyolu Galaksisi. E, daha ne detaylandırayım abi ben sana ne? İyi, koridordan sola kıvrıl odama gel.
Wow. 아, 이건 반칙인데.
Bana deyirlər kolik, kolik, kolik. Bir tane kankam var benim, tospik, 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 tospik. Kimse bana inanmıyor.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Saçlarını şimdi böyle kısa görünce aklıma saçlarımın kısa olduğu zamanlar geldi. İnşallah saçlarım bir an önce uzarlar. Benimki gibi falan olur.
Ben seninkisi gibi olmasını istemem.
Neyse böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Tencere, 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 tava, kuşkana.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere, tencere, kuşkana. Ay, ay.
Say it with me now. I'm a pimp, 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 name, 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 name. Slick back, slick back, slick, slick back.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad, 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 bad.
ਉਹ ਕੁੜੀ ਦਾਰੂ ਪੀਂਦੀ ਬਾਲੀ, ਉੱਤੋਂ ਲਾਲ ਟੌਪ ਪਾਲੀ, ਕਿਤੇ ਹੋ ਨਾ ਜਾਵੇ ਟੱਲੀ, ਮੈਥੋਂ ਜਾਣੀ ਨਾ ਸਵਾਲੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡਾਂਸ ਕਰੇਂਗੀ, ਨਾ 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 ਨਾ, ਰੋਮਾਂਸ ਕਰੇਂਗੀ, ਨਾ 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 ਨਾ।